Merhaba arkadaşlar, yirmi yedi Ağustos Ankara yarış programıyla karşınızdayım. Ankara'da on koşulu bir program mevcut. Elimden geldiğince ikinci altılı ganyanı değerlendirmeye çalışacağım arkadaşlar. Altılı ganyanın ilk ayağında yedi numaralı Kış Masalı benim ön plana çıkarttığım atlardan bir tanesi arkadaşlar. Ankara'daki bin beş yüzdeki son iki koşusunu kazanan, çıktığı gibi kazanan Kış Masalı yine aynı jokey ile handikap on altı koşuda elli bir buçuk kilo ile yine çıktığı gibi kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Benim ilk atım. Sonrasında siz istediğiniz atı yazabilirsiniz arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında Dilbin Güzeli ve Rumeli Hisarı benim sizlere önereceğim safkanlar. üç numaralı Dilbin Güzeli arkadaşlar, derecelerine baktığımız zaman bin üç yüz kumdaki bir otuz üç seksen altılık e, derecesiyle dikkat çekiyor arkadaşlar. on bir numaralı Rumeli Hisarı ise arkadaşlar derece, kumdaki yarışları kötü gibi gözükse de e, çimdeki yarışları ve bin üç yüz çimdeki bir yirmi dokuz sıfır beşte ikinci olduğu yarışı dikkat çekiciydi. Eğer kumu yadırgamaz ise, ise kumda başarısız olmaz ise on bir numaralı Rumeli Hisarı ve üç numaralı Dilbin Güzeli yarın bir, bir kendi aralarında kapışabilirler. Bu iki ata dikkat diyorum arkadaşlar. Siz sonrasında istediğiniz atı yazabilirsiniz. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında altı numaralı El Reymundo ve yedi numaralı King Atlas benim sizlere önereceğim safkanlar arkadaşlar ki El Reymundo'ya baktığımızda Adana'da üçüncü, Ankara'da ikinci, Adana'da ikinci, Kocaeli'de üçüncü olduktan sonra kum yarışlarında arkadaşlar son bin altı yüz çim yarışında çok kötü bir performans sergiledi arkadaşlar. Yarın e, virajı son düzlüğe kadar, e, viraj dönene kadar rakiplerini takip edip viraj döndükten sonra liderliği alıp e, King Atlas'ın da aynı stilde e, ikisinin kapışmasını ve birinciyi belirlemesini bekliyorum arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında beş numaralı Çakmak, Çakmakşah ve bir numaralı Hüra'dan benim sizlere önereceğim safkanlar arkadaşlar ki Çakmakşah'ın bin dokuz yüz Ankara performansına baktığımızda geçen yarışında da göstermiştim arkadaşlar. E, Pratik Nevzat'ın çıktığı gibi kazandığı koşuda sonlarda etkili geldi ama kazanamadı arkadaşlar. Dolayısıyla da Çakmakşah'ın e, yarın etkili gelip sonlarda koşuyu kazanmasını bekliyorum. Hür Adam da arkadaşlar yine bin dokuz yüz performansına baktığımız zaman arkadaşlar <clears throat> son iki yarışında birinci ve ikinci olduğunu görüyoruz. Bu, bu sefer ekürüsüz koşacak olan Hür Adam e, koşuyu kazanabilir. Dikkat arkadaşlar. Pratik Nevzat, Şahin, Semih, Agah gibi e, önde giden atların birbirlerini yıpratacağı düşüncesiyle beş numaralı Çakmakşah ve bir numaralı Hür Adam benim sizlere önerdiğim safkanlar arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında yedi numaralı Heymarca, sekiz numaralı Bachelor Degres benim sizlere önereceğim safkanlar arkadaşlar ki ikisinin birlikte koştuğu Ankara'da ama iki bin on dokuzun yedinci ayında koştukları bir koşu var. O koşuyu şöyle bir size hatırlatmak istiyorum arkadaşlar.
Buralarda altı yüz geçildi, üç boy geride dört numaralı Nalan İsyanı üç boy daha geride
Bachelor Degres dışarıda da arkadaşlar Heymarca mevcut.
üç numaralı Caravaggio süratli tempoyla viraja lider girdi. beş numaralı Violin Sonata bir boy farkla son dört yüze lider geliyor. Dışında bir numaralı Heymarca, iç kulvarda iki numaralı Bachelor Degrees'in gayretleri var. Koşunun son iki yüzüne doğru bariyerinde bir buçuk boy farkla beş numaralı Violin Sonata lider.
Üçüncülükte olan at Bachelor Degres arkadaşlar.
bir numaralı Heymarca saldırıyor. İçeride iki numaralı Bachelor Degrees çıkmaya çalışıyor. Heymarca geldi. Violin Sonata'ya rakip oluyor. Bachelor Degrees de iç kulvardan atak yapıyor. Violin Sonata lider, dışarıdan Heymarca geliyor. Son metreler Violin Sonata, Heymarca içeriden Bachelor Degrees geldi. İkisini de avladı.
Ve kazandığı zaman arkadaşlar üzerinde kazandığı yine aynı aprantise mevcut Mert Ali Solmaz arkadaşlar. Dolayısıyla yarın bu iki atın farklı koşmasını bekliyorum ve benim sizlere önerdiğim safkanlar. Siz sonrasında istediğiniz atı yazabilirsiniz. Yıldızan'ı yazabilirsiniz, Duello'yu yazabilirsiniz, Karaderviş'i yazabilirsiniz. İstediğiniz atı yazabilirsiniz arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın son ayağında iki numaralı Benzenci ve on bir numaralı Mavi Abla'nın e, kapışmasının birinciyi belirlemesini bekliyorum arkadaşlar. Benzenci'ye baktığımız zaman e, çim yarışları sonrasında bin üç yüzdeki üçüncülüğü bir otuz iki ellilik derecesi yeterli. Mavi Abla'ya baktığımız zaman arkadaşlar bin iki yüzde ortalama bir yirmi altılık Adana'daki dereceleri bu grup için yeterli gözüküyor. Dolayısıyla da ikisi arasında geçmesini beklediğim bir yarış. Sonrasında istediğiniz atı yazabilirsiniz arkadaşlar. Kısaca özetleyecek olursak arkadaşlar Altılı Ganyan ilk anda yedi numaralı Kış Masalı benim sizlere önerdiğim e, at. Sonrasında istediğiniz atı yazabilirsiniz arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında üç numaralı Dilbin Güzeli, on bir numaralı Rumeli Hisarı. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında, üçüncü ayağında <clears throat> altı numaralı Erraymundo, yedi numaralı King Atlas ama bir numaralı Korkusuz Adam'a dikkat arkadaşlar. Çıktığı gibi koşuyu kazanabilir. Önde çok boş kalırsa e, Korkusuz Adam'a dikkat diyoruz. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında beş numaralı Çakmak Şah, bir numaralı Hür Adam. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında sekiz numaralı Bachelor Degres, yedi numaralı Heymarca ve Altılı Ganyan'ın son ayağında iki numaralı Benzenci ve on bir numaralı Mavi Abla'nın kapışmasını bekliyorum arkadaşlar. Benim sizlere öneririm. Kanalımıza abone olup videoları beğenirseniz bizleri sevindirirsiniz arkadaşlar. Sizin yazdığınız atlar sizin için koşsun, sizin yazdığınız atlar ganyan olsun. Ankara'da hepinize bol şanslar arkadaşlar.